Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kılıç, Her Şeyci Mehmet kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere orgdaki sesleri direkt olarak bilgisayara nasıl aktarılır, nasıl kaydedilir bundan bahsedeceğim. İlk öncelikle bu işlem için yazıcı kablosuna ihtiyacımız var. Yazıcı kablomuzun USB girişini bilgisayarımıza, öteki girişini de orgumuza bağlıyoruz. Bundan sonraki aşamamızda Bandlab uygulamasını vermiş olduğum linkten indirip bilgisayarımıza kuruyoruz ve programa giriş yapıyoruz. Ben daha önceden Facebook hesabımla ya da Google hesabımla giriş yapmıştım. Siz de bu hesaplardan birini kullanarak programa giriş yapıyorsunuz. Uygulamalar bölümünden Cakewalk seçeneğinden Install'a tıklıyoruz. Ve bu iki programı seçiyoruz ve tekrar Install'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, gerekli yüklemelerimiz bittikten ve programımızı kurduktan sonra yeni bir proje açıyoruz ve orgumuzu bilgisayarımıza yazıcı kablosuyla bağlayıp orgumuzu açıyoruz. Programımız açıkken orgumuzu yazıcı kablosuyla bilgisayarımıza bağlıyoruz ve karşımıza çıkan pencereden Evet seçeneğini seçiyoruz. Sonrasında Edit bölümünden Özellikler bölümüne gelip MIDI bölümünden ilk seçeneği seçip Casio USB MIDI seçeneğini seçeceğiz birinci bölümden. Sonrasında tamama tıklıyoruz ve sonrasında bu bölümde boş bir alana sağ tıklayıp giriş enstrümanları bölümünü seçip karşımıza çıkan pencereden Create'e tıklıyoruz ve test amacıyla orgumuzdaki tuşlara basıyoruz. Kayıt yapmak için buradaki kırmızı butona, Record butonuna tıklıyoruz ve sonrasında yukarıdaki kayıt butonuna tıklıyoruz ve orgumuzu çalmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydımızı başarıyla tamamladık. Şimdi kaydımızda boşluk oluşmaması için kaydımızı en başa doğru taşıyacağız. Evet arkadaşlar, kaydımızı MIDI formatında kaydedebilmek için File bölümünden Save As bölümüne gelip bu bölümden masaüstünü seçip dosyamıza isim verip MIDI formatında dosyamızı kaydediyoruz ve kaliteli bir müzik kaydımızı başarıyla oluşturuyoruz. Bu arada arkadaşlar, açıklama bölümünde paylaşacağım web sitesinden MIDI dosyasını MP3 dosyasına dönüştürerek daha da kaliteli bir müzik elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.